Şakir.
Onun adı Şakir. Azılı bir mafya babasıdır. Kitap okumayı çok sever. Öyle ki yemeğe bile kalkışır. Her düşüncenin arkasında o vardır. İnsanlarla arası iyi değildir. Kitaplar arasında kurduğu imparatorluğunda ona üç arkadaşı yardım eder. Dışarıdan gelen saldırılara karşı çok acımasız ve öfkelidir. Kendini atmaca zanneder. Bazen uyur ama hemen uyanır. Çok iyi kamufle olmayı başaran Şakir asla ardında iz bırakmaz.